Merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an tipimden de anlayacağınız üzere yeni uyandım. Bugün ablamla Bursa'ya gideceğiz ve birkaç gün orada gezeceğiz. Hem kampüsümü, okulumu gezeceğiz hem de birazcık Bursa'yı gezeceğiz. Ben daha önceden Bursa'ya gitmiştim ortaokuldayken ama sadece Uludağ'a gitmiştik ve çok fazla bir şey bilmiyorum açıkçası Bursa adına. O yüzden bu iki üç gün sürecek olan gezimizin ilk günü ve ben sabahtan size başlatmak istedim videoyu. Onun dışında sizi koyacak yer bulamadım. O yüzden dolabımın içindesiniz şu anda. Ablam içeride kahvaltı hazırlıyor. Ben de bir yandan makyaj yapacağım. Saat şu an sekizi yirmi geçiyor ve dokuz gibi evden çıkmamız lazım. O yüzden hızlı hazırlanmam gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben kapatıcı sürdüm. Bunu dağıtacağım. Ablam kahvaltı hazır diye geldi. Ama dedim ki makyajımı bitireyim öyle geleyim. Sonra yer değiştiririz. Sen yersin şimdi, sonra ben yerim. Sen makyaj yaparsın dedim ve devam ediyorum şu an. Takılarımı da gold takacağım. Normalde ben önceden tamamen gümüş kullanan bir insandım. Ama bu yaz çok ciddi gold'a aşık oldum ve artık gold kullanıyorum. Bağımlılık yapıyor yani. Ve gerçekten yazın bence altın takılar çok daha iyi gidiyor. Renk olarak daha canlı ve enerjik gösterdiğini düşünüyorum. Tabii şu an hava birazcık bulutlu. Bence şu an saat erken olduğu için hava kötü. Ama gün içinde açılacağını düşünüyorum. Ben şu an kapatıcıyı yaydım. Ee, ama sizinle konuşurken bir yandan hızlı bir şekilde yapamıyorum ve gerçekten hızlı olmam lazım, geç kalacağız yoksa. O yüzden ben çok hızlı makyajımı yapıp geleceğim. Ben makyajımı yaptım. Böyle bir şey oldu. Umarım güzel görünüyordur. Rujumu daha sürmedim çünkü gidip kahvaltı yapmam lazım. Saat şu an kırk geçiyor. on beş dakikada çıkmamız lazım. O yüzden çok hızlı olmaya çalışacağım. Bakalım. Ben şimdi tamamen hazırlandım. Bir fit check yapmak istiyorum ama evde gerçekten bunu yapacak yer yok. Yani o kadar geniş bir alan yoksa. Böyle üstüme bir e, keten bir gömlek giydim. Çizgili hafif. E, takılarım bunlar. Böyle bir atlet giydim. Altında böyle kahverengi bir yine keten pantolon var. Bu şekilde makyajımın son hali bu. Bir de bir goodie çıkardım. Böyle. Şu anda mola verdik. Bilmiyorum sesim geliyor mu ama e, makyaj yüzüme hala oturamadı. Çok uykum var çünkü böyle birazcık pot pot duruyor. Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Zamanla oturur diye düşünüyorum. Olmadı tekrar tazelerim. Bu şekilde. Bir an edit yapmaya falan çalıştım biraz. Ama şu an yoruldum edit yapmaktan. O yüzden müzik dinleyeceğim birazcık. Sonra devam edeceğim. Şu anda indik. Bir arkadaşımda kalacağız. Ee, neye bineceğiz şu anda biz? Metroya mı bineceğiz? Neye? Ha? Şehir içi otobüsüne binip arkadaşımın evine gitmeye çalışacağız şu an. Bütün yol bir gidimi sarmıştım. O yüzden saçlarım çok güzel oldu ama rüzgardan mahvoluyor. O şekilde şu an otobüse doğru ilerliyoruz. İşte bu taraf terminaldi. Buradan artık işte şuradaki kapıdan çıktık. Şu taraftaki kapıdan çıktık. Otobüslerin olduğu tarafa doğru yürüyoruz. Orada otobüse binip arkadaşımın evine gideceğiz. Şimdi şehir içi otobüsten de indik. Yürüyoruz arkadaşımın evine doğru. Ee, burada derevari bir şey var. Tam olarak ne olduğunu çözemedim ama çok güzel görünüyor. Öyle. Ee, biz şimdi biraz arkadaşımın evinde oturduk. Yemek yedik, sohbet ettik. Şimdi bir gezmeye çıktık bakalım. Bir, bir, bir iki saat falan gezeceğiz. Sonra geri döneceğiz ve yemek yiyip tekrar akşam çıkacağız. Kafelere falan gideriz diye düşündük akşam çıktığımızda. Şimdi öyle yürüyoruz. Bakalım. <laughs> <laughs> Asıl gezme birazcık daha yarın olacak açıkçası. O yüzden şimdilik küçük küçük yerlere çekeceğim. Fit check yapmadık. Flamingo duruşu. Flamingo duruşu. Evet, geriye gitmem lazım. <laughs> Bu şekilde elbise giydim. Şimdi B K M'ye geldik. Burası o kadar geniş ki her şey var. Yani kırtasiye adına ne ararsanız var, öyle söyleyeyim. Ve benim aşırı şekilde kırtasiye alışverişe bağımlılığım var. O yüzden bayıldım buraya. Çok güzel şeyler var gerçekten. Kalemlere bir bakın mesela. Başlı başına şaheser yani. Aynı şekilde arkalar da var. Çok geniş bir yer. Bayıldım. Arkadaşlarıma da hediye bakmaya çalışıyorum. Çok tatlı küçük anahtarlıklar ve oyuncaklar var. Kapibaralı falan. Öyle şeyler bakmaya çalışıyorum. Bakalım. İnşallah bulup da alabilirim. Şimdi Bulvar Özlüce'den çıktık. Ee, orada birazcık gezmiştik. Kıyafet falan baktım ama çok beğendiğim bir şey olmadı. Ee, arkadaşlarıma hediye aldım ve birazcık kırtasiye alışverişi yaptım. Şimdi Gratis'e doğru gidiyoruz. Gratis'e geldik ve gördüğüm köpeğe bakın. Yani kocaman bir şey. Yani ne kadar kocaman olduğu burada anlaşılmıyor bence. Benim ayaklarım bu kadar. Yani <laughs> kocaman. Şimdi bir butiğe geldik. Çok tatlı ayıcıklı bir yer var burada. <laughs> Şimdi Özlüce civarında biraz gezdik. Mağazalara falan girdik. Gezindik buralarda yani çok ekstra bir şey yapmadık. Şimdi eve dönüyoruz. Akşam tekrardan çıkacağız. Kafede otururuz diye düşündük. Biz şimdi birazcık gece gezmesi yaptık. E, kafeye gittik. Kafede oturduk biraz. Hatta bayağı oturduk. Saat şu an e, galiba on ikiye falan geliyor. Oturduk bayağı sohbet ettik. üç saattir falan kafedeyiz herhalde. Biz üç saattir mi kafedeyiz? üç saat oldu mu? İşte iki buçuk üç saat kadar falan olmuş. Güzeldi ama. O şekilde şimdi birazcık yürüyüş yapalım dedik. Sonrasında tekrardan eve döneceğiz. Artık yarın kampüsü gezeriz diyorum. Uludağ kampüsüne. Hmm, Uludağ'da sıp yazdım. İnşallah gelecek diye düşünüyorum. Bakalım. Okulum için çok heyecanlıyım. Her yere bakmak istiyorum. Çevredeki her şeyi öğrenmek istiyorum. Kafeleri, kütüphaneleri, her yeri öğrenmek istiyorum gerçekten. Bu şekilde bugün burada kapatırım muhtemelen. Devamını yarın çekmeye başlarım. O zaman iyi geceler. Bursa vlogumuzun ikinci günden günaydınlar. Uyanalı bir yirmi dakika falan oldu herhalde. Bir kısa hayatı sorguladım. Şimdi çok hızlı bir şekilde duş almam lazım çünkü çok geç uyandık. E, duş alacağım, kahvaltı yapıp hazırlanıp şimdi Uludağ'a gideceğiz. Bugün ilk başta kampüsü, okulu gezeceğiz. Ondan sonra sahile gidecekmişiz. Şu an balkondayım. İçeri gidip hazırlanıp devam edeceğim çekmeye. Bu arada söylemeyi unuttum. Saat şu an on buçuğa geliyor. Bizim dokuz buçukta uyanmış olmamız gerekiyordu. Ve on bir buçukta çıkmamız gerekiyordu. Şu anda... Ha, o yüzden biz onda uyandık. Ha, onda uyanmaya karar vermişler. Çünkü geç yatmışlar. <laughs> Olsun, daha hazırlanacağız demek ki. Ben şimdi duş almadım. Saçımı yıkadım hızlıca. Ve kahvaltı hazırlıyoruz Günce ablamla. Onlar haşlanmış yumurta yiyecek. Ben sevmediğim için tavada pişireceğim. Öyle yani. Tostun sarısını. Ay çok tatlı. Bir şey değil mi? Tavanız çok tatlı bu arada. Çok küçücük. Bu da ablamların yumurtası. Saçımı kurutmaya geldim şimdi. Biraz da tarayacağım. Bir gidince saracağım sonra. Benim kahkülüm yoktu. Ben artık hani yıllardır falan kahkül kullanmıyordum. En son galiba beşinci sınıfta falan kullandım. Ve çok anlık gelen, gece gelen bir gazla kahkül kestim. Sürekli saçımı böyle saçma sapan gelen gazlarla kesiyorum ben. Benim orada saçım belime falan geliyordu. Mezun senemde yazın pat diye şurada kestim. Çok yazık. Pişman değilim. Yine olsa yine yapardım muhtemelen. Ama yine de çok özlüyorum uzun saçlarımı. Şimdi bunu göreceğiz. Başardım bence. Nasıl? Evet, şu an makyaj yapmaya koyulduk. Daha da gıcık. on ikide çıkamayacağız muhtemelen bu arada. <laughs> Burada sizi güncellemedim bu konuda. Biz on bir buçukta çıkacaktık. Sonra dedik ki on ikide çıkalım, yetişemeyeceğiz. Şimdi on ikiye de çıkamayacağız muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Hiç önemli değil. Bugün tulum giyeceğim. Çok heyecanlıyım. Tulumu çok seviyorum. Kotondan almıştım ve ilk aldığımda bacağında bir tane yağ lekesi vardı. otuz sekiz bedenden sadece bir tane kalmıştı. Ve o tulumu kaçırmak istemiyordum. O yüzden e, dedim ki aman dedim ben bu yağ lekesini çıkarırım. İlk başta almadım. Sonra bütün gün gezerken aklımda kaldı. Dedim ki ben bunu niye almadım? Sonra geri döndüm, o tulumu aldım. Sonra eve gittim. Bayağı bir bulaşık deterjanı ve tuzla çıkarttım o lekeyi. Ve şu an çok aşırı çok severek giyiyorum onu. Bugün de giyeceğim. Ben bunu hemen yiyip geliyorum. Dudak kombunu göstermek istedim çünkü bence çok güzel. <laughs> Golden Rose'un beş yüz otuz iki numaralı kalemini kullanıyorum. Sonrasında bunu bu şekilde çerçeve yaptım. Sonrasında dudak nemlendirici, dudak nemlendiricimi sürüyorum. Ee, bu aşamada galiba pudralayınca daha kalıcı oluyormuş kalem. Ama benimki bayağı kalıcı olduğu için her türlü ben ekstra bir kalıcılık aramadığım için gerek olmuyor. Sonra Flormar'ın sıfır on iki numarası var. Çok aşırı güzel bir renk. Bu ablamın, benim değil. Ama ablamın her şey benim olduğu için bu da benim yani. Bunu sürüyorum. Ben de pıt pıt dokunduruyorum. Ablam birazcık da aslında yayarak sürüyor. Evet sürüyor. Ama ben pıt pıtlıyorum genelde. <laughs> Birazcık uzun sürüyor benim dudak kombom. Çünkü bu renk çok kahverengi geliyor. Sonra üstüne bir de kırmızılık eklemek istediğim için e, gidip şeyi sürüyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ablamın markası ne? Biris'miş. Biris'in böyle bir e, Maple Bliss mi?
Aynen.
Öyle okunuyor galiba. Maple Bliss diye bir şey var. Bu tam olarak ne?
Ya muz diye mi okunuyordu? Öyle geçen bir şey.
Öyle bir şeymiş. Bunu allık olarak kullanıyorum ben daha çok. Bir de dudağımın bu içine sürüyorum. Şu iç kısmına sürüyorum. Bu şekilde.
Böylece kırmızılık görüyor. Ve daha tatlı bir renk oluyor. En sonunda şey sürüyorum. Bayağı meşhur olmuş. Bunun kuzenimin hediyesi. Ee, şeyin Beaulis'in şeyi lip oil. Beaulis'in bu da yine. Bu hangi rengi bilmiyorum. Hangi numarasını da bilmiyorum. Çünkü bayağı yıpra- yıprandı burası. Gösteremiyorum. En sonunda üstüne bunu geçiyorum.
Çok uzun değil.
Hmm, şu şekilde. Azıcık kaldı. Bu şekilde oldu. Şimdi ışıkta daha güzel göstereceğim. Böyle görünüyor. Makyajım da böyle oldu. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim ve bir önce çıkmaya çalışacağız. Sonrasında artık kampüste çekerim. Hoşçakalın. Bir hızlı fit check. Hop. Böyle oldu. <laughs> Güneşin vurduğu yeri bulamadım. Bu şekilde. Umarım görünüyordur makyajım. Öyle bir fit check. Devam. Bu şekilde. Tulum giydim. Gözlük takalım.
Bak bakayım bana. Bu hava kapmış ya.
Metroya girdik şu an. Bunu çıkarayım bari ya. Aa. Aa, burada kartımıza para mı yükleyeceğiz?
Kartımızı.
Bizim kartımız yok. Doğru, daha çıkartmadık. <laughs> Daha Bursa'da alamadım. Kendime baktım yanlışlıkla. Pardon. Kameraya bakmam gerekiyordu. Hmm. Bazen aklımdan çıkıyor. Geldik. Şimdi üniversiteye doğru yol alıyoruz ve acayip ama acayip heyecanlıyım. Kafayı yiyeceğim.
Evet, tebrik ediyorum anne.
Acayip taktım bugün. <laughs>
Hayatta çekemem mesajı.
Ay. Gidiyoruz ama neredeyiz bilmiyorum. Dayanamıyorum, bekleyemiyorum, çıldıracağım. Ve galiba şu an yaz okulu varmış. O yüzden öğrenciler de olacak. Ben bomboş bir şey falan bekliyorum. Hatta diyorum birkaç kişi olur muyuz acaba?
Yok, burası tabii ki boş olsa.
<laughs> Cahillik. Giriyoruz.
Evet,
Kampüsün içinde miyiz şu an?
evet.
Şu an kampüsün içindeyiz resmen. Ben aklımı yitireceğim. Bir dakika, arkadan arka kamerayla çekmem lazım.
Hastalıkları falan filan binası. Şu poliklinik olan kısım hastane var.
Hop. Şu an Bursa Uludağ Hastanesi'ne gidiyoruz. Hastaneye de bakalım dedik. Kampüsün içinde. Kampüsün içinde değil mi yani o hastane? Hastane kampüsün içinde, o yüzden harika bir şey bu. Ee, staj yapacağımızda çok daha rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliriz.
Ben burada direkt. Hani başka bir yere biz mesela nereye gidiyoruz? Gerçekten ya.
Hastanenin içinde geziyoruz ama insanlar, çok fazla insan var. O yüzden çok rahat çekemiyorum. Kedoş. Şimdi hastaneden çıktık. Fakülteyi bulacağız. Tıp fakültesine. Söylemesi bile güzel arkadaş. Ne kadar güzel bir duygu ya.
Çok heyecanlıyım. Ya, okuma kısmıyla daha çok ilgileniyorum şu anda. Çalışmama daha çok var. En az altı yılım var. O da sınıfta kalmazsam ve her türlü mezun olduktan sonra pratisyen olarak çalışacağım için yani daha bayağı bir vaktim var bakalım da. Ama yine de
Çalışmaya da bilirsin.
evet çalışmaya da bilirim.
Direkt kazanıp uzmanlığa şey yapabilirsin.
Direkt TUS'a da aynen TUSA'na devam edebilirim. Ne de olabilir. Çok sıcak hava. <laughs> Hava çok sıcak. Gözlük takacağım yine. Burası acilmiş. Hastanenin devamı yani. Bu şekilde. Kampüs çok büyükmüş. Otobüste falan gezin diyorlarmış genelde. Günce ablam söyledi.
Öğrencinin olduğu yer.
Zaten büyük olduğunu biliyordum da. Kampüs olayı benim kafamda çok fazla somut bir yere oturmamıştı. O yüzden çok anlamlandıramıyordum. Şu an tıp fakültesini arıyoruz.
O tipler. Zaten yurdun önüne. Normalde girmeleri yasak. Evet.
Burası öğrenci yemekhanesi. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bu yemekhanenin olduğu yerde bankalar falan da var. Yani bankayla alakalı bir işim olduğunda buraya geleceğim anladığım kadarıyla. Şuradaki yoldan geldik. Şu taraftan geldik. Burada yine gösteri etkinlikler falan yapılıyormuş şurada. Şurası da kütüphane. Şu arkada görünen beyazlı mavili yer kütüphane. Şöyle kütüphane. Umarım kütüphanesi güzeldir. Ben çok fazla kütüphanede çalışan biriyim. Bu taraftan gidiliyormuş. Buradaki yoldan. Evet, şu an tıp fakültesine doğru gidiyoruz. Meğersem yanlış gelmişiz. Bayağı bir süre yürümüşüz. Yanlış yürümüşüz meğersek. Öyle. Şu an geri dönüyoruz. Bir de otobüs iki çeyrekte. Şu an saat e, biri kırk geçiyor. otuz beş dakikada geri buraya dönmemiz lazım. O yüzden çok hızlı bir şekilde tıp fakültesine gidip gezip geri dönmeye çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Çünkü bir sonraki otobüs dörtte. Yetişmemiz lazım yani. Sonrasında Mudanya'ya gideceğiz. O otobüse yetişmeye çalışıyoruz işte şu an. Burası da diş hekimliği fakültesi. Şu an tıp fakültesine ulaşmaya çalışıyoruz. En başta yanlış gelmişiz. En başta direkt yanımızdaymış. Ve biz kaç saat yürümüşüz ters tarafa doğru. Biz tıp fakültesine geldik ama şu anda bu halde.
yirmi beş dakika.
Hadi koşalım, yetişeceğiz. Ve şu an Mudanya otobüsüne yetişmek için hızlı hızlı yürüyoruz. Yetişeceğiz diye düşünüyoruz. Yani görsek iyiydi. Ama olsun, artık okula gelince öğreneceğim. Ha, şu an Fen ve Edebiyat Fakültesi'nin önünden geçiyoruz. İşte Fen ve Edebiyat Fakültesi böyle. Kocaman. Kocaman. K Y K tepedeymiş. Yani şu an çok görünmüyor galiba. Ama işte şu tarafta. Şimdi Mudanya'ya geldik. Ee, burada bir kafeye oturduk. İçecek falan içeceğiz. Çok yorulduk çünkü. Yol bayağı uzun sürdü ya. Bir kırk kırk beş dakika sürdü herhalde. Sonra birazdan çıkacağız. Sahile gezeceğiz. Orada yeniden çekeceğim. Ben de sanki e, otobüste oturmak yormuş gibi konuştum. Öyle değil. Onun öncesinde bayağı bir süre kampüste gezdiğimiz, yürüdüğümüz için çok yorulduk. Aynen. Bir de yolculukla ayakta gittim birazcık. O yüzden şu an oturmak iyi geldi. Bakalım, karamelli frappe aldım. Umarım tadı güzeldir. Şimdi Mudanya'da sahilde geziyoruz. Kakülüm mahvoldu. Bir tık. Denizde çekeceğim. Şu an deniz çok güzel.
Öyle. Rüzgarlı tabii doğal olarak. Ama hava yine de güzel serinledi bayağı ya. Öğlen çok sıcaktı kampüste gezerken. Şu an çok güzel. Şimdi Mudanya'da geziyoruz. Ara sokaklara girdik. Buradaki binalar harika. Çok güzel görünüyor her şey. Rengarenk falan. Görünüyor mu? Hop. Bu şekilde. Biz Mudanya'da bayağı bir gezdik. Şu an biraz yüzümün içine girdiniz, üzgünüm ama e, sesim güzel çıksın diye uğraşıyorum. E, biz bayağı bir gezdik. E, sonra aşırı acıktık zaten. En son sabah kahvaltı yapmıştık. Bir de arada içecek içtik o kadar. E, geldik bir hamburger falan yedik. Birazcık oturacağız, sonra kalkacağız. Tekrardan eve döneceğiz. Artık orada tekrardan akşam bir kafede oturmaya falan çıkarız diye düşündük. Bu şekilde günümüz böyle geçti şu an. Mudanya'dan yine Uludağ kampüsüne geldik. Otobüs çünkü Uludağ kampüsünden kalkıyormuş galiba. Çok fazla yerden kalkmıyormuş Mudanya otobüsleri. Ve kampüsün içi şu an. <laughs> Yine kampüsteyiz. Böyle dolaşıp buraya geldik. Şöyle ki o kadar yorgunum ki şu an. Yol boyu uyukladım. Uyuyacağım falan sandım ama kafamı koyacak yer bulamadım. Şu geriye uyumuşum. <laughs> Çok komikti. Şimdi indik ya. Gözlerimin daha blurluğu gitmedi yani, öyle söyleyeyim. Açılırım muhtemelen bir beş on dakikaya. Sonra akşam tekrar çıkacağız. Burada böyle farklı aromalarda helvalar yapılıyormuş. Helvacıya gidelim dedik. Değil mi? Yorulduk değil mi?
Vallahi yorulduk. Çıkmıyor yüzüme. <laughs> Merhaba.
<laughs> Ablam çantamı taşıyor sağ olsun. Üstümden bir hal kalmadı. Yani iyice perişanım. Cılkım çıktı. Bir yerde Uludağ Üniversitesi yazıyordu ve çok hoşuma gitmişti sabah gezerken.
Yürüyen yürüyen yani.
<laughs> Yürüyen yürüteç. Şöyle bir şey varmış da.
Yürüyen yol.
Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yürüyen yol varmış. Bavullar içinmiş. Bavullar için değil mi? Doğru anladım.
Çok Ama güzel saçma.
Bavullar içinmiş. Çok mantıklı bence de.
İzmir'de de olsun ya.
Garibim. Olsun abla. Sen de gelirsin Bursa'ya.
Bir zaman canı tatlı falan çekerse gelip buradan alırsın. Ha, tüm tatlılar seksen, çilekçisi çokmuş.
Öyle mi? Aa, aa, ben trileçe çok severim. Çünkü o sütlü tadı çok hoşuma gidiyor ama karamelli olacak. Frambuazlı da çok güzel ama karamelli ekstra aşığım. Şu an helvacıya geldik ve ben hayatımda ilk defa aromalı mı denir? Helva yiyorum. Ve böyle bir şey yok. Bakın böyle bir şey yok. Aşırı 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 çok lezzetli. Benimki lotuslu ve antep fıstıklı. İkisini aynı tabağa yarım yarım yaptırdım. Çünkü hangisini yesem karar verememiştim ve ikisini de yemem gerekiyordu yani. Ve şimdi burada hem lotus hem antep fıstığı var. İçinde dondurması da var ve
Sosyal anksiyete ondan korkuyor.
Yıllarca bundan mahrum kaldım. Çok güzel. Yiyebildiğiniz ilk fırsatta aromalı helva yiyin. Şimdi helvacıdan çıktık. Umarım sesim geliyordur bu arada. Eve yürüyoruz. Akşam artık bu sosyal editini yapıp yüklemem gerekiyor. T T Sosyal Tavsiye. Bugün editleyip mutlaka atmaya çalışacağım. Mümkünse uykusuz kalacağım ama onu atacağım yani artık. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim. Şimdi e, her şehrin belirli insanları vardır ya. Bursa'da, ya bugüne has mıydı bilmiyorum. Günce ablam hani kaç yıldır Bursalı. Çok fazla böyle kişiye denk gelmemiş ama bugün o kadar tatlı insanlara denk geldik ki. İşte bayağı bir yerde fotoğraf falan çekiniyoruz. İnsanlar böyle bekliyorlar bir fotoğraf çekinelim diye ve hani bu bir iki tane de olmadı. Neredeyse yirmi kişiyle falan bunu yaşadık. Onun dışında böyle tatlı tatlı insanlar, hani bir yerde bir şey yiyecek oluyoruz, içecek oluyoruz. O kadar nazikler, o kadar yumuşaklar ki şaştık kaldık. Ben hiç bu kadar nazik bir şehir görmemiştim. Çok mutlu olduk yani. Günümüz güzelleşti resmen. Günaydın. Bursa vlogumuzun üçüncü günü bugün. Saat şu an on iki buçuk. Ee, biz normalde uyandık. Ablam geliyor şu an. Biz uyandık. Geri, sonra hepimizin çok uykusu olduğu için geri yatma kararı aldık. Ben de yattım ama uyuyamadım. Biz şimdi çıktık. Ve hızlı fit check yapacağız. Hop. Zaten bunu görmüştünüz. Bu ilk gün Bursa'ya gelirken giydiklerim. Yine aynı şeyleri giydim. Bu şekilde. Şu an metroya yürüyoruz. Cantık yiyecekmişiz. Sabah söylemiştim ama ismini hatırlayamamıştım. C ile başladığını biliyordum. Cantıkmış. Evet, acayip heyecanlıyım. <laughs> Onun dışında bugün saçımı böyle yarım topladım. Bilmiyorum. Bir içime sinemedi ama yapacak bir şey yok. Çok da mühim değil. Eğer sıkılırsam yolda açarım dedim. Öyle bir de şu arkadan küçük kıs kıs tokalardan tutturuyoruz da böyle kabarık yukarıda havada duruyor ya. Öyle yaptım ama çok havada durmuyor. Olsun. Olsundu. Böyle de güzeldi.
Sadece cantık yemeyeceğiz bu arada.
Ne yiyeceğiz başka?
Tamam. Tahanlı.
Tahanlı.
Hayır.
Tahinli yani. Aynen. Babaannem de tahan diyor. O yüzden anlayabildim. Şimdi metrodan indik. Çok güzel bir duvar var burada. <laughs> Yukarı çıkacağız. Ablamın gözü bu arada. <laughs> Benim de benim gözüm yok. Günce ablam asıl Bursa burası dedi. Şimdi Bursa'yı gezmeye başlayacağız dedi. Hmm. Heyecanlıyım. Bugün bir de şeyle bakmak istiyorum. Böyle çok fazla takı bakmak istiyorum kendime. Onun dışında şeyle bakmak istiyorum. Böyle, e, giyim üzerine. <laughs> Giyim üzerine bir şey bakmak istiyorum. E, kendime kıyafet falan da bakmak istiyorum. Daha çok üst bluz tarzı şeyler istiyorum. Bir de çanta bakacağım üniversite için. Bir de bugün ay çantam çok ağır. Omzum şimdiden çöktü. Karşıda çekmeye devam ederim. O zaman şimdilik bye. Şu an buraya cantık yemeye geldik. Bir de ben iki cantık bir de tahinli pide alacağım. Geçen geldiklerinde öyle yapmışlar. Umarım doyarım. <laughs> Doyarım diye düşünüyorum. Çünkü Günce ablam iki tane cantık alacakmış. Bir tane mi alacak? Bir tane nasıl doyacak?
Şimdi bir tane alacakmış Günce ablam. Bir tane can, bir tane cantık alacakmış. Ben iki cantık bir tane bir de alacağım. Doyarım o zaman ya. Bence herhalde doyarım diye düşünüyorum. Cantık böyle bir şeymiş. Ee, boyutu şöyle bir şey. Öyle göstereyim. Ee, bunu böyle, böyle, böyle elimle yiyeceğim. Şimdi ben ayran istedim. Ablalarım da çay istediler. Şurada tahinli pidemiz var. Onu göstereyim. Umarım, umarım canınızı çekmiyorumdur. Yani böyle birazcık bahsettiğim için göstermek istedim. Umarım alabilirsiniz siz de. Bu birazcık benim son lokmam. <laughs> Size de çekeyim dedim o yüzden. Sanki bu farklı yeniyormuş. Bunu böyle koparıyormuşuz kenardan, ortadakine bandırıyormuşuz. Ablamın kaşığı var. Bir de ben kaşığıyla karıştıracağım ortadakini. Ablam öyle yaptı. Çünkü ablamdan yaparsın yapmam gerekiyor. Hmm, çok leziz. Hmm. Instagram'a da koyabilirim ben. Bizim gittiğimiz yer Aptal Simit Fırını'ymış. Ara sokaktan yürüyoruz. Bir takıcıya gideceğiz şimdi. O kadar çok yedim ki. Hani böyle şu an nefes alamıyorum. Yani tıkandım. Bir cantık yarım tahinli pide yetermiş. Öyle söyleyeyim. Takıcıdan çıktık. Ee, ne aldım? Bir yüzük aldım. Yelpaze aldım. Neyse oradan yelpaze aldım. Sonra iki adım attık. Başka bir tane yerde çok daha güzel bir yelpaze bulduk. Sonra ablam sağ olsun. Ee, onun kendisini aldı. Bana bunu aldı. Ben bunu çok beğenmiştim. Çünkü çiçekliydi böyle. Göstereyim. Çok beğendim bunu. O yüzden ablam aldı bana. Şimdi başka bir takıcıya gireceğiz. Burada bayağı çeşit varmış. Öyle söyledi Günce ablam. Aa, serin. Bugün hava otuz sekiz derece. Yani çok sıcak. Bir de böyle sıcak sıcak esiyor yüzümüze yüzümüze. Fena bir hava var. Ha yüzük de şu. Çiçekli kahveli. Ablam da ablam da yeşilini aldı. Böyle kardeş yüzüğümüz var artık. Şu an bir mağazada geziyoruz. Burada çok güzel şeyler var. Bayağı geniş bir şey var. Bayağı içeriği çok geniş yani. Şu an çok her şey var burada. Çok fazla da kaldım. Ölüp bitiyorum şu an. Çok mutluyum. Bütün yaz bunları almak istemiştim. Ama hep böyle erteledim. Böyle biraz da üniversite alışverişine saklayayım dedim alışverişimin hepsini. Yaz bitti. Ben şunu yeni alıyorum yani. Şundan yeni alıyorum. Sonra şunu aldım. Çok tatlı değil mi renkleri? Şuna bakın bir. Acayip iyi. Bir de ne aldım ya? Bir şey daha almıştım sanki. Çok mutluyum Allah'ım. Tak alışverişine bayılıyorum. De böyle çığlık atamıyorum. Az önce dışarıda kaç saat çığlık attım. Niye? Şimdi dinlenmek için kafeye geldim. Ee, su falan içeceğiz. O kadar çok yemişiz ki hala sindiremedik. Yani saat şu an artık altı buçuk olmuş. Biz üç buçukta falan yedik herhalde. Üç saattir geziyoruz. Hala sindiremedim.
Tıkanmışım yani. <laughs> Ama çok lezzetliydi. Pişman değilim. Yine olsa yine yerim. Aklım yemediklerimde. Şimdi Çeyreküstü Meydanı'ndaymışız. Nice ablam söyledi. Ee, burada biraz daha mağaza baktık. Kılıf falan baktım, telefon kılıfı. Ama eski model olduğu için çok fazla yoktu. O yüzden almaktan vazgeçtim. Ha, çanta falan baktım. Çok beğendim, bir iki model oldu. Ama fiyatı bir tık benim aralığımdan yüksekti, fiyat aralığından. O yüzden şey yapamadım. Daha e, net karar vermedim alma konusunda ama biraz daha bakınacağız. Daha başka mağazalar da varmış. Ondan sonra belki yine fikrim değişirse alabilirim. Bir de rengi yoktu. Ben bordo ya da acı kahve istiyorum. Hep böyle siyah ya da beyaz vardı. Umarım bulabilirim. Bir tanesine bayıldım. Öldüm bittim yani. Hem fazla gözü vardı, hem deriydi, hem de e, fermuarlıydı. Bazıları çıçıklı oluyor ya, hiç rahat olmuyor. Bayıldım çantaya ama rengi yoktu onun da, o yüzden alamadım. Bakalım, umarım bulabiliriz.
Çıkmış ki.
Şu an Fomar'dan aşağı iniyormuşuz. Ben de bilmiyorum. Öğreniyorum. <laughs> Yakında ben de Bursalı olacağım inşallah. Hiç tercih sonuçları hala açıklanmadı. Ben çok şaşkınım. Bu arada ben hiç tarih söylemedim size. Bugün ayın e, yirmi ikisi, yirmi iki Ağustos bugün. Cuma. Yani isinde hala açıklanmadı. Tuhaf şeyler oluyor. Ben çok beğendiğim şeyler oldu. Ama aşırı aşırı çok beğenmediğim için almadım yani.
Onun yerine başkaları yazdı. Onu da getir. Kime?
Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Burada birisi şarkı söylüyor arkada. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Eve gideceğiz. Sonra evde dışarıda parkta birazcık otururuz. Ve bugünü kapatacağız sonra. Şu an saatimiz on ikiye geliyor. Biz eve dönüyoruz şu anda. Ay, çok yorucu bir gündü. Baya baya yürüdük yani. Her yerleri gezdik. Çok da eğlenceliydi ama. Çok alışveriş yaptım. Takı alışverişine böyle bir de gratisten de bayağı bir şey aldım. İndirim varmış. Şansımıza. Öyle iyi. Şimdi bugünü burada kapatacağım ben. Ee, yarın açar mıyım bilmiyorum. Yarın sabah başlatmam muhtemelen. Çünkü yarın sabah artık böyle toparlanmakla işte e, otogara gitmekle falan geçecek muhtemelen. Bu benim bu mezun senem vlogumdan sonraki ilk böyle gezmeceli vlogumda. Ee, bu yıl içinde üniversite okurken yani ne kadar gezerim bilmiyorum. Ama e, yıl içinde bol bol vlog çekmeye çalışacağım. Çünkü çok seviyorum vlog çekmeyi. Tek sıkıntısı birazcık editlemesi uzun sürer gibi geliyor. Bir de o kadar yerim yok. Ama bol bol S D kart alıp bu işi halledeceğim diye düşünüyorum. O yüzden sıkıntı değil. Öyle. O zaman şimdilik bugün de kapatıyorum. İyi geceler. Öpüyorum.